Herkese arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün Dijital Sirk'in ikinci bölümü, inanılmaz Dijital Sirk'in ikinci bölümünü izleyeceğiz. Video Glitch Türkçe kanalına izliyoruz. Kanalın açıklama ve hemen izlemeye başlayalım.
İnanılmaz dijital sirkimize hoş geldin.
Yine giriş müziğini lan.
Pomni.
Pomni?
Pomni.
Pomni?
Pomni.
Pomni?
Pomni.
Pomni.
Pomni?
Merhaba.
Pomni niye dalgalanıyor lan? Ne oldu? Ha, Pomni de glitch değil.
Hayır. Kane. Kimse yok mu? Yardım edin. Lütfen. Hayır. Yardım edin.
<laughs> Görünen o ki yeni dostumuz geldiği gibi soyutlandı.
O da mı deli atıyorlar lan?
<laughs> Normal. Zavallıcık kaldıramamıştır.
Açıkçası adını bile hatırlamıyorum.
Dalga girdi.
Günaydın Pomni. İyi uyudun mu? Hala uyuyor musun? Öyleyse seni rahat bırakayım. Uyandın demek. Umarım iyisindir çünkü dün biraz hareketliydi. <laughs>
Aa,
İlk bölümden bir gün sonrasında geçiyor bu.
Hareketli. Aa, şey demek istediğim beni neredeyse ölüme terk etmeni anlayabiliyorum. Senin yerinde kim olsa öyle yapardı. Korkmuştun sonuçta. Yani hiç kafana takma. <laughs> Her şey yolunda. Ha, neyse bu konuyu kapatalım o halde. Caine'in bugün bizim için yeni bir macerası var ve bana sorarsan eğlenceli bir şeye benziyor.
Yeni bir macera.
Bugünün macerası Şeker Dolu Kaos. Doğru duydunuz.
Bölümün ismi de Şeker Dolu Kaos.
Şeker Kanyon Krallığı en önemli rezervleri olan akçaağaç pekmezlerini çaldırmış. Aman ne yazık. Ve bu haydutları yakalayıp onları tatlı adaletin kollarına teslim etmek size düşüyor.
Haydutları yakalamaya çalışacaklar.
şekerden bir krallık mı?
Pekmezleri çalmış.
Yapış yapış.
Hem de ne yapış yapış.
Kulağa
Küfür ediyor.
geliyor.
Bubble, ilk sansürümüz. Zubul bekle. Bu seferki maceraya yeni bir yapay zeka ekledim ve yüzde elli yedi daha sürükleyici olacak.
Zıbıl gelmek istemiyor.
Uuu, yeni güncelleme ha? Katılmak istemediğine emin misin Zubi?
Ee, evet kalsın.
Oo, kulağa hoş geliyor. Ne dersin Pomni?
Yani burada olduğumuz süre boyunca evcilik oynayıp duracak mıyız biz?
Ş- şey...
Hala ne duruyorsunuz orada? Çabuk hadi, şeker kralı sizi bekliyor. Marş marş.
Portaldan geçiyorlar bu sefer. Sirk macerası olmadığı için.
Sağ ol, bırakmaya çalışıyorum.
Şeker Kanyon Kralı. Jelibondan fil at arabası sürüyor. Bu arada tabelalarda daha önceki bölümde görmediğiniz bir yaratık var. Bütün mankenler selamlıyor. Herhalde vatandaşlar bunlar.
Vay be Kinger, şu sarayın güzelliğine bak. Harika değil mi?
Şekerden böcekleri bile var. Ne kadar da şahane.
Şekerden böcekler ne alakalı?
Evet, burası büyüleyici.
Millet bakın, bu prenses.
Ha, Gangle'ın maskesi yine kırıldı. Prenses geldi.
Aa, sizler yaşadığımız talihsiz olayı düzeltmek için Tanrı'nın gönderdiği cesur şövalyeler olmalısınız.
Burada Caine'i tanrı olarak görüyorlar.
Evet Lady'm. Krallığınız da pek hoşmuş. Çok havadar.
<laughs> Seni şimdiden sevdim.
Bak Pomni, prensesle arkadaş olduk bile.
Ben çocuk değilim, beni neşelendirmeye çalışma.
Pomni niye hiçbir şey umurunda değil?
Görevinizi zaten bildiğinizi varsayıyorum. O soyguncuların ekipmanları bayağı sağlamdı. Biz de onlarla başa baş mücadele edebilmeniz için ufak bir donanım sağlayalım dedik.
Oha, kamyonet adamı ezdi.
Vahşet.
Zaman kavramımı yitirdim. Saat kaç acaba?
Göreviniz bittiğinde bu anahtarla geri dönebilirsiniz. Kötü ellere düşmemesi için size güveniyorum.
Bana güvenebilirsiniz majesteleri.
Krallığın anahtarı bu da.
Ah lütfen, bana Lou de.
Oldu Billu.
Prensesin adı Lou'ymuş.
Ön koltuk benim. Bir dakika, bu ne biçim korna be? <laughs> Sen ciddi misin? Gangle al sen sür.
Korna yüzünden sürmekten vazgeç.
Yolunuz açık olsun cesur şövalyeler. Size güveniyoruz.
Şimdi yola çıkıyorlar. Oğlum arkada yine korna müziği geldi lan. Oh. Burada da haydutlar var.
Sence bunlar anneni kurtarmak için yeterli mi?
Kimin annesi lan?
Tabii ki. Hatta bütün insanlarımızı kurtarabiliriz.
Köye geri dönmeden emin olamayız. O kolay pes etmez.
Şu öndeki dürbünle bakan kesin patronlarıdır.
Bildiğim her şeyi ondan öğrendim.
O dürbünle bakanın annesinden bahsediyorlar.
Oy! Hemen gevşemeyin beyler. Peşimize adam takmışlar.
Onların da kamyoneti var.
Şimdi şöyle yapacağız. Sen onlara yanaşacaksın. Ben de kamyonete atlayıp yüzleri tanınmayacak hale gelene dek onları delik deşik edeceğim.
Ama ekip çalışmasını bozuyorsun.
Silahla saldıracak.
E sen de konuşarak benim sinirimi bozuyorsun. Çok konuşma da önüne bak.
Ee, Pomni, senin bir fikrin var mı? Belki de onlara yanaştığımız sırada...
Kaba kuvvet kullanabiliriz. Bunun gibi.
Kaba kuvvet Pomni'yi gönderdi.
Jax!
İki kamyon arasında kaldı.
Ha, işte tam böyle. Sakın kımıldama, bir şey alıp geleceğim.
Köprü olarak mı kullanacak?
Buralarda bir bazuka olduğuna yemin edebilirim ama... Ah, sanki yer yarılmış da içine girmiş.
Bazuka aldı.
Pomni yakala! Aha buldum.
Nasıl tutacak lan onu?
Pekala Pomni, sen sağlam tutun, ben de üstünden geçeyim.
Silah alacak.
Dalga mı geçiyorsun?
Pomni'nin üstünden geçecek kamyon.
Aferin sana Pomni. Şimdi nasıl geçeceğim?
Aha, yakaladım. Kollarım fazla kısa.
Kollar kısa diye e, Pomni'yi yakalayamadı. Taşlar çarpıyor adama.
Çok inatçılar. Bakalım taşlık alanda ne yapacaklar?
Kollarım öyle uzun ki vitesi geri alamıyorum.
Birinin kolları uzun, birisinin kolları kısa. Arkadaki hep taşlara çarpıyor.
Uuu işte şimdi başlıyoruz. Sen Kurdele peşlerine düş.
Kurdele.
Ama bunu yapmak...
Çok basit ve anlaşılması kolay bir şey söyledim. Hadi!
Aa, anlaşılan bu elemanlar hiç sınır tanımıyor. Hey! Oyalanmayı bırak ve hemen buraya gel!
Aa evet, doğru.
Ah, herkes iyi mi?
Bıçak saplandı lan.
Tekrar eder misin? Bıçaklardan duyamadım da.
Hey Gangle, onlara toslasana.
Bir şey olmadı ama.
Ne?
Tosta diyor.
Onlara toslayamayız. Pomni hala orada. Ah!
Yap hadi, zevkli olacak.
Burada neden bu kadar çok bıçak var?
Jax bu bölümde niye bu kadar kötü lan?
Yoksa o küçük sırrını Ragatha'ya söylerim.
Gangle'ın Ragatha'da sakladığı bir şey var.
Beni gebertmeye mi çalışıyorsunuz? Koyayım.
Bunlar kafayı yemiş lan. Bakalım buna ne diyecekler?
Aa, bu kadar mıydı? O zaman Ragatha'yla güzel bir dedikodu yapacağız gibi.
Dükkan açtı. Tehdit ediyor.
Aa, sen hala orada mısın ya?
Millet!
Pomni yakala!
Kanca fırlattı lan.
Ee, hey Kinger, o şey bir yere bağlı mıydı acaba?
Aa, bilmem ki, bir bakayım.
Oğlum Kinger eski çizgi film karakterleri gibi davranıyor lan.
Ne? Ne oldu?
Tüm bunlar senin suçun.
Çikolatanın içine düştü. Kamyonet baga girdi.
Bu arkadaş bir yere düştü. Burası neresi lan?
Beyler! Merhaba! Kimse yok mu?
Bunlar ne lan? Mankenler var. Burada Şeker Kralı karakterlerinin modellemeleri var. Kendi modelini gördü. Apomni de geldi.
Ha?
Neredeyiz biz? Bu, bu, bunlar ne böyle?
A, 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 emin değilim. A, ama sanırım harita dışına çıktık.
Harita mı? Niye sen ya da sizden kimse burada yok?
Harita dışıymış burası.
A, a, bilmiyorum. N P C olmadığımızdandır. Belki.
Aa, sadece N P C ya K'nin yaptığı karakterler var burada galiba.
N P C mi? Neyin kafasını yaşıyorsun? Kimsiniz siz? Peki ben kimim? Annem nerede?
Ee, bir annen mi var?
Onun da burada olması gerekmez mi? Yüzünü bile hatırlayamıyorum.
Bunun annesi. Ama bunun annesiymiş.
Bir yüzü var mıydı ki? Her şey bir yalan mıydı?
Ee, tamam, be- bekle. Bunları düşünmemelisin. Yani bizi yüzeye çıkar.
Burada durduralım. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videonun kanalıma unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.